Merhaba arkadaşlar. Bugün de İzmir'deyiz ve İzmir'de Kipoş'la tanıştım. Ben Kipoş diyorum da Kipri. Aslında saklandı, kafasını içine çekiyor. Bakın. Böyle de bir süpürgemiz var. Nasıl? Gül ablam süslemiş. Kipoş'um gelir misin? Gel bir göster hadi. Girme oraya. Ah, ay da altına girdi. Kusura bakmayın, demin çok güzel çekmiştim ama kayıta basmayı unutmuşum. Böyle şey olabilir mi? Ağzını, gözünü, burnunu, ayaklarını çekmiştim ama şimdi girdi. Eyvah.
Nazmi, yemekler yapacaktı ya.
Eyvah, eyvah. Girdi.
Görüntülü diyordu ya.
Arkadaşlar, bu zor çıkar artık, çıktığında çekeyim tekrardan. Ve çok güzel, çok tatlıydı ya. Ben adını Kipoş koydum. Size burayı biraz göstereyim. Gül ablamın bahçesi. Böyle hamal var. Çiçekleri var, çok hoş. Arkadaşlar lütfen beğeni yapın, yorum yapın. Beğenilerinizi, yorumlarınızı bekliyorum. Hiç beğeni yapmıyorsunuz, yorum yapmıyorsunuz. Bana destek olun lütfen. Bakın. İzmir'i yarın. Bir de Kemeraltı'nı çekeceğim sizin için. Kemeraltı'nı tanıtacağım, size göstereceğim. Her defasında bir başka yerleri çekiyorum. Biliyorsunuz da Kipri'yi kaybettim. Çok üzüldüm tabii. Kipri'yi gösterebilseydim çok iyi olacaktı. Böyle kocaman asması var ablamın, bakar mısınız? Ablam benim manevi arkadaşım ve 10 yıldır aşağı yukarı birbirimizle tanışıyoruz ve kopmadık yani. Birbirimize gider geliriz olur. Burada Nazmi abimin kendi yaptığı hamağı böyle. Bakın siz de yapabilirsiniz. Balık ağasından böyle yapmış. Kendir iplerle beraber. Şimdi içinde kimse yok, böyle birisi var gibi duruyor ama <laughs> içinde gördüğünüz gibi yastık doldurmuşlar. Kimse yok. Kimse girmesin, kediler falan girmesin diye. Böyle işte. Arkadaşlar lütfen hiç beğeni atmıyorsunuz. Beğenilerinizi bekliyorum. Ne olursunuz beğeni atın. Türk bayrağımız da burada. Türk bayrağımızı da bari atın. Lütfen. Sizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videolara görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Eve güne.